Sokak müzisyeni olur da komedyeni olmaz mı dedi. Stand-up'ı sahnelerden sokağa taşıdı. Şimdi bir parçası olduğu sokakları ve insanları gözlemliyor. Hayatın rutinindeki ilginç noktaları tespit ediyor. Tespitleriyle esprilerini birleştirip sokaktan aldığını bir anlamda onlara geri veriyor. Artık sadece sokaktaki insanlara değil, sokak hayvanlarına bile stand-up yapıyor. 28 yaşındaki Oktay Şenol pandemi sürecinde yüzleri güldüren projesini hayatın içinden anlattı.
Zor günlerden geçiyoruz. Beraber sıkıntıları paylaşmak çok kıymetli. Bir 10 dakika konuştuk, ben ikna oldum. Evet dedim, krediye ihtiyacım var. Onaylıyorum dedim. Maalesef size kredi veremiyoruz dedi. Beraber kahkaha atabilmek, beraber gülebilmek çok keyifli bir şey. Yalnız bu iyiye işaret değil mi? Ortaokuldan mezun olurken resim öğretmenim beni mezuniyet gecesinde sahneye çıkarmıştı. Çocukluk hikayesi öyle başladı. 28 yaşındayım, Antalyalıyım. Yaklaşık 8 senedir de medya ve stand-up işleriyle uğraşıyorum.
Nasıl kaçar? Allah'ım nasıl kaçar?
Ailem çok eğlenceli gerçekten. Hani özellikle babam çok komiktir. Hani espri yapmadığı zaman da komiktir. Annem çok eğlenceli biridir. Çok güzel güler, anlatır. Yani eğlenceli bir aile, kolay gülen, birbirine şaka yapan bir ailede büyüdüm. Kız kardeşim de o anlamda çok yardımcı olur. Çünkü o çok kitap okuyan biridir. Edebiyat bölümü okuyor. Tavsiyeleri her zaman verir.
Sokak müzisyeni var, sokak stand-upçısı niye yok diye düşündüm. Bu konuya çok canım sıkıldı. Canı sıkkın olan var mı burada? Can sıkıntılarından bahsedelim.
İlk kez Antalya Kale içinde başladı bu hikaye. Sahnede de 2016'dan beri stand-up yapıyorum. Daha sonra pandeminin girmesiyle beraber bu şakayı aslında deneyebilir miyim diye düşündüm. Sonra da denedim. Zaten fikrin kendisi ilginç ve komik. Yani <laughs> baktığınız zaman. Örneklere de baktım, Türkiye'de yok. Dünyada da bulamadım. En kötü ne olabilir diye düşündüm. Yani hani kimse gülmezse ve ilgilenmezse o da komik olacak.
Gösterime 6 kişi geldi. 6'sı da benim arkadaşımdı ve 6'sı da beni sabahtan aradı.
Zor günlerden geçiyoruz. Beraber sıkıntıları paylaşmak çok kıymetli elbette ama en az onun kadar da beraber kahkaha atabilmek, beraber gülebilmek çok keyifli bir şey. En başta şaşkın surat ifadeleri oluyor. Gülüyorlar <laughs> evet. Hatta laf atanlar oldu. Bir arkadaş geldi işte, abi sen herhalde ünlü olacak gibisin ya dedi. Fotoğraf çektirdi. Artık sosyal medyadan duyurmamı istiyorlar.
Dün de Instagram'dan duyurmuştum. Instagram'dan gelen var mı? 2 kişi. Zaten normalde sahnede de yapıyorum. Aşağı yukarı 2 kişi geliyor.
Sanırım yine siz.
Normalde ben geçimimi bu işten sağlıyorum. Yani hali hazırda sahneye çıkıyorum zaten. Ama pandemiyle birlikte o ayda bire düştü. İşte onun dışında metin yazarlığı yapıyorum. Radyo programcılarından metin yazdığım kişiler var. Aynı zamanda mizahi skeçler çekiyorum. Onların çekimini de burada yapıyoruz. Burayı biraz mini bir stüdyo gibi kurmaya çalıştık. Yabancı stand-upçıları, talk show'cuları da çok takip ediyorum. Özellikle Jerry Seinfeld ve David Letterman'ın talk show'larını not alarak izliyorum. Vedat Özdemiroğlu geldi. Dergileri, kitapları bendedir. Çocukluktan beri okuduğum. Çok sevdiğim, güldüğüm bir üstadım. Ondan geçer not aldığım zaman ekstra mutlu oluyorum. Vedat abi bir skeç yazdım.
Ee?
Sen moral bozan adamı oynayacaksın. Beraber yapalım diyorum.
Tutmaz o skeç. Bizde usta çırak ilişkisi var. Gırgır'a ilk başladığımda herkese abi derdim. Şimdi hemen hemen herkes bana abi diyor. Dünyaya bakış tarzlarımız aynı. Son yaptığı sokak stand-up'ında çok beğenip destekliyorum. İyi ki de yapmış. Dönüşler güzel oldu. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir lafı var. Kalabalıklar neyi sever neyi sevmez bilemeyiz diyor. Türk halkına da güveniyorum. Pratik zekası, olaylara mizahi tepkisi çok yüksek bir halk. Sokakta çok yoğun mizah var. Böylece sokaktan aldığı birikimi bir çeşit şükran duygusuyla sokağa geri vermesi de güzel bir detay.
Uyumaya çalışırken aklıma bir fikir gelir, hemen kalkıp onun notunu alırım. Komedi bir ispat işi. Bir mizah her zaman ilginçten besleniyor. İnsanların hayatında olup farkında olmadığı o küçük anlar insanları çok güldürüyor.
Onlar da çok güzel böyle püfür püfür bir an. Biz de sanki 10 dakika önce banka soymuşsun da yakalanmışsın gibi.
Gittiğim Maçka Parkı var. Orada kedilere hep uğrarım. Dedim ki onlara da gidip bir onların da onayını alayım. Sağ olsunlar çok güzel dinlediler. Dostlar merhaba. Oktay Şenol ben. Olay benle başlar belki ama buraya Cem Yılmaz da gelebilir devamında. Çok komik bakıyorlar ya. Beğendiniz mi stand-up'ı çocuklar?